Abi hasta mısın?
Katil alırım ya.
Abi güzel bir sayı versin artık bana ya.
İlk 5 istiyorum ya. İlk 5 istiyorum ya. Allah'ım çıldıracağım.
Ben
Sonunda Sonunda
gibi.
Ben
kaç oyundur bize denk gelmeyen haini bu tur bulacağız mı bulamayacağız mı? Dördü seçtik. Çok güzel. Undertaker oynama zamanı arkadaşlar. Ölü kaldıracağız. Ölü ölü. Yerde yatmayacak kimse.
Gelmemiştir ya belki.
Bırakın da biraz da biz oynayalım.
Gelmemiştir gelmemiştir geldi.
<laughs> İlk 4'te bitti. Hain kalmadı zaten. <laughs> Başka kimse.
Gerçekten ya.
Ha, bakın bakın.
Hani 5 daha iyi.
Şerif.
Hepsi.
Şerif de gidecek şimdi. Ya pelikan
Kesti
Oo, maşallah maşallah.
Ölümle ilgili olmayan rol yok ya.
Rakiplerimizi kesiyoruz. Taşıyoruz. Kesiyoruz, taşıyoruz. Kesiyoruz, taşıyoruz. Hadi bakayım.
Doğru.
Daha Dodo var ya. Güvercin var.
Artık yok.
Güvercin var dedi geldi evet.
Güvercin gitti bu arada.
<laughs> Evet akbaba da gitti.
Akbaba. Dodo yok o zaman.
Akbaba çok sıkıntı ya.
Normal kaz.
Bombacı yine Akbaba var.
Oh.
Akbaba kazandı.
Hadi bu Kanadalı Manadalı bir şey versin ya.
Baba easy
Maceracı ne oluyordu tam olarak?
Akbaba ayak yiyebiliyor muydu?
Evet yiyebiliyor.
Yer.
Yiyebiliyor.
Easy win.
Buradan akbaba olduğunu anlıyoruz.
Yıkımcı casus.
Maceracıya şey bu taş maş öldürmüyordu diye hatırlıyorum.
Aynen.
Evet. Düşmüyordu.
Çevre koşulları etkilemiyor.
15'e taklitçi geldi.
Damelisa, Mary Jane, ben. Bir de İskoç.
Ben Kanadalıyım.
Tamam. Aklımda olsun.
Öyle bir dedin ki şu an.
Yok, aklımda olsun diye. Emin olamadım senden. Kimse taş yollama görevini yapmıyor.
Öldürme beni.
Hello.
Alo?
İbrahim öldürme beni.
La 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 la. Şüpheli.
Mary Jane bizden ya.
Kaç kaç kaç.
Bekle. Mary Jane bekle.
Ay. Taş.
Ne oldu?
Patladı.
İskoç geldi, ardından taş geldi bir tane.
Hayır.
Bomba geldi. Hayır. İbrahim İbrahim gelme.
Bunu yakacağım. Hayır, bende kaldı.
Süpersin.
Arkadaşlar Gonç öldü. Bombaya patladı. Bu arada Sunrise bombacı. Çünkü Sunrise'la baş başaydık. Aa, ama yok.
Ya.
Bir dakika.
Ripen vardı en son Gonca'nın yanında.
Eyvah eyvah.
Yok bir dakika bir dakika.
Eyvah eyvah.
Bomba hemen verilmiyor ki.
Ben ölürsem daha güçlüyüm.
Bomba kaç saniye sonra başlıyor?
10-15 saniye sonra falan.
Bomba şu an İbrahim sende değil miydi?
Benim Goncam vardı.
Bir saniye, bir dakika.
Bomba bende bu arada arkadaşlar. Kaçın. Bende başladı bomba. Ben bombacı değilim, onu da söyleyeyim.
Tamam. Mr. C vardı, ben vardım, İskoç vardı senin yanında. Doğru mudur?
10 saniyem var bu arada.
Arkadaşlar ben 3 kişiyle baş başa kaldım, sonra bomba başladı.
Lütfen bana kalmasın.
Sunrise, Mary Jane, Boş Gezen. Bu üçünden biri bombacı.
Tamam bak ben de size diyorum ki.
Yazalım.
Ben
Üçünü de görmedik biz.
Bir kere beni suçlama imkanınız yok.
Ben en son Gonca'yı Ripen'da
Oy vermeyin, oy vermeyin. oy vermeyin, oy vermeyin, Harcamayın.
Ben Mary Jane'i görmedim ama. Ben Mary Jane'i görmedim.
Sakın
En son bomba bendeyken gördüm.
Ben yanlışlıkla oy kullandım ya.
İbrahim senin rolün ne?
Kaçtı benden.
İbrahim senin rolün ne? Oy vermeyin.
Abi ben rolümü söylemem.
Niye?
İbrahim senin rolün önemli bir rol mü?
Önemli bir rolü ama bomba bende.
Bombanın da hani <laughs> böyle trade edilecek bir rol mü senin?
Ha, trade edecek bir rol değil.
İşte yani geç vermek yerine sana versek filan hani.
Hayır hayır.
Bence mantıklı ya.
Ben İbrahim'e verdim,
Hayır,
Yani.
bilmiyorum ekip. Beni çok kesti bugün İbrahim.
İbrahim en son
Mehmet abi ya.
İbrahim
Bak.
Bir şey anlatacağım. Bak Şeyda abla, ben,
Öyle şey yok, öyle şey yok. Hiç problem yok.
kim vardı?
Aslan abi.
Ayseru, Boş Gezen.
Niye yaptınız?
Dördümüz sağdaydık.
Bomba
Oradan Sunrise
Asılmadı ya.
Biri ölecek.
Mehmet abi ben seni bulurum abi. Ben seni bulurum Mehmet abi.
Hayır ya aşağı.
Hayır. Ah be.
Kim öldü?
Şey.
İbrahim senin yanında kim vardı?
Ben hiç Mary Jane'i görmedim ama tembel. Sen o verdi diyorsun da. Sunrise vardı ama ona verdim işte ben şimdi. Daha doğrusu Ayseru'ya verdim. Daha doğrusu Ayseru'ya verdiler. Ayseru aldı, Sunrise'a verdi.
Evet.
Sunrise öldü, muhtemelen bombacı ölmüş olabilir.
Yani bir tek o
Aa ölmemiş. Ben sen öldün zannettim İbrahim vallahi.
Bombacı ölmüş olabilir. Yok yok, ben Diontis'e verdim. Diontis Ayseru'ya verdi. Ayseru gitti Sunrise'a verdi.
Bana vermedin sen.
Sana vermedim mi Ayseru.
Ben sende patladı zannettim. Yok.
Eyvah.
<laughs> Ya yine bomba.
Eyvah eyvah, kaç bombacı vardı. Helal.
Biri de
Eyvah.
İskoç. İskoç yedi.
İskoç 7 diyor da ya.
O zaman Mary Jane hain değil. Mary Jane hain değil. Efendim abi.
İbrahim seni görünce bomba geliyor ya. Sen misin bombacı?
Ya ben de değil. Ben de başladı bomba. Nasıl ben bombacı oluyorum o durumda?
<laughs> Bilmiyorum valla. Ne zaman senin yanına gelsem bomba tiklemeye başlıyor.
Yok bende değil işte. Ben ilk bende başladığı için ben hain olamıyorum. Bombacı olamıyorum yani.
Tamam.
Peki aç mısın İbrahim? Bana onu söyle.
Bundan sonra inandım.
Aç mısın?
Abi doyurma beni ya. Dur. Taşıyoruz
Ne oldu?
Abo.
Yanımızda kim vardı? Sanırım bağlantısı kopmuş. Mary Jane yanımızda kim vardı?
Sen Rayfen'i bulmuşsun.
Gerçekten gözümüzün önünde mi yani?
Ben yemedim. Gerçekten ben yemedim.
Ben görmedim.
Ye beni ye beni deyip duruyordu. Biri geldi yedi gitti.
Bu arada Mary Jane'in yediğini ben de gördüm. Haberiniz olsun.
İskoç ayak yiyor bu arada arkadaşlar.
Afiyet olsun abim.
Haberiniz olsun.
<laughs>
Ya niye ayak yiyeyim ya?
Afiyet olsun.
İskoç ayak seviyor. Ayakları yiyor.
Ben kaz ayağı sevmem. Şimdi olay şöyle oldu. Bekle anlatıyorum. Hemen hazine odasında bir tane arkadaşımız büyük ihtimalle QNS vardı.
Hı hı.
Ya Mary Jane'in de ikisi de kırmızı gözüküyor bize.
Öyle hatırlıyorum. Geldi önümde patladı böyle. E'ye basıp bana veremedi bombayı. Ondan sonra o arada yanımda Mary Jane var.
Bomba bende
Bir anda ayak kayboldu.
Ayakları yiyebiliyor mu ya?
İskoç akbabasın. Ben herkese söyledim hatta
Yiyebiliyor, yiyebiliyor.
Aynen.
bağırarak İskoç ayak yiyor
Evet
Ben bir şey diyeyim mi?
diye.
İskoç
İkisi
Ama şimdi bak
Bence
de bence
işin doğrusunu ben anlatayım arkadaşlar.
İskoç hain bu arada.
İşin doğrusu şu.
bak ikisi de bence yemedi bu arada.
İşin doğrusu.
Ben size diyeyim.
Evet. Çünkü o ara taş yuvarlandı.
Ben konuşma alabilirim.
O ayak da taşın altında ezildi.
Evet Ayseru.
Aynen.
Ayak eziliyor mu?
Şimdi şöyle direkt gözümüzün önünde biri kesti.
Evet eziliyor.
Ya da Melisa değil şeydi böyle süslü bir şeydi.
Evet.
Hatta bayağı şey vardı da kesti, report geldi direkt.
Biri vardı orada.
Hatta Damelisa vardı. Jane vardı, ben vardım.
Evet ben yakaladım. Biri vardı. Kesti orada.
Yani double kill mi almaya çalışıp kaçmaya çalıştınız bilemiyorum ama ikiniz de
Rayfen gerçekten kanunsuzmuş.
Evet, direkt o yüzden
şüphelisiniz.
Damelis de gerçek hain.
raporu bastım dedim.
Mary Jane ya da İskoç'tan birisi şey sıkıntılı.
Bu arada biri bana tek oy verdi.
Cansız yok.
Bana da.
Muhtemelen İskoç sıkıntılı. İskoç taklitçi.
Ya bak Jane şüpheli ya.
Gerçekten ayak falan diyemiyorum ben.
Jane şüpheli arkadaşlar.
Bence İskoç az önce bomba bende başladı.
Tamam yanınıza gezeyim o zaman.
Rolün ne?
Oyun
Jane rolün ne?
Söylenebiliyor mu? Dedektifim o zaman.
Mary Jane söyle abim, açsan İbo'yu sana kurban edeyim ye.
Dedektif.
Aç mısın?
Ya İbo işte.
Siz kimi kurban ediyorsunuz?
<laughs> Tamam tamam, bıraktım o zaman İbo'yu.
Güzel.
Ben Mary Jane'i de gördüm. Şeyda gözümüzün önünde şey kesti. İskoç'u kesti. Kaçtı.
Ben gördüm. evet,
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Hayır. Nasıl? Bir şey Elisa kesti. Mary Jane de onu şey yapıyorsa o zaman yani Mary Jane de onun doğrusu.
Ben
Hayır, bak ben sonradan kilin başına
Sen
Ay izle izle.
Abi
Şeyda sana çok kötü bir haberim var.
Efendim?
Çok kötü bir haberim var.
Hı.
Ben ileriden sizin konuşmalarınızı duydum. Çok şanslısın.
İleride konuşma duyamasın, konuşmadık bile. Hiç konuşma bile olmadı.
Ben Mary Jane'le Elisa'nın tepkisini Gördüm.
duydun?
Tamam dediler ki aa kesti Şeyda kesti dedi.
Konuşma bile olmadı.
İkisi birden.
Hayır, böyle bir konuşma bile olmadı.
Ben tam o esnada geldim. Tam o esnada geldim.
Mehmet abi sen İskoç'u gördün mü?
Ben kilin sonradan başına gittim Şeyda.
Kimseye asmadık şu ana kadar, hainlerden ölmediyse.
İskoç'la beraber geliyorduk. Dedim ki İskoç eğer bomba varsa direkt sana vereceğim dedim. İskoç'u kovalıyordum. Şeyler gözümün önünde kesti. Aşağı doğru gitti. Üstten de Mary Jane geldi.
Ben de Elisa'nın kestiğini söylüyorum. Artık size kalmış.
Ben duydum Mehmet abi.
Melisa da
Bir şey diyeceğim.
Abi ben
yarım duydum ama Eda'ya böyle bir şaşırma seslerini duydum yani.
Elisa'da daha çok
Mary Jane'le Damelisa'nın.
Yok, Elisa kesti.
Hayır, ben de sonradan kilin başına gittim
Elisa hep olay
Nasıl?
Ben geç verdim hiç anlamadım ya.
Diontis de Şahin. Ya Şeyda. Helal helal hain. Nereye kadar?
Hain mi Şahin mi acaba?
Bilmiyorum gari. Siz biliyor musunuz? Sizin önünüzde kesti adam. Güzel.
Hain.
Tertemiz be. İşte budur be. Helal be.
Şahin
Ya.
Ama var ya inanılmaz.
O ikisi de oradaydı diye. Ben Mary Jane.
Ben var ya hiç olayla alakam yok. Mary Jane'in de hiç alakası yok. Tamam mı? Orada Şeyda'ya suç attı Elisa. Mary Jane ben oradaydım dedi. Ben de dedim ben de destek çıkayım.
Hayır,
Ben de oradaydım dedim.
İbrahim. Ben casusum. Şeytan Şahin olduğunu da biliyorum. Onu kesmeye gideceğim. Geldi İskoç'u kesti.
Oy, inanılmaz oyunculuk. İnanılmaz bir takım çalışması.
Ya, Mehmet abiyi dinleyip İbrahim'i assaydık böyle olmazdı.
Benim İbrahim'e bomba vermem.
Aynen, ben astırmaya çalıştım ama olmadı.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Nerede o kadar da asılmadı
Ben anladım senin oradan olduğunu.
Oy verdim Mehmet abi ben.
İskoç'un taklitçi olduğunu anladım sonradan. Damelisa da kill aldı ya.
Evet.
Şeyi vurdu. Rayfen'i vurdu. Rayfen de şeydi. Kanadalıydı.
Kanadalı.
Bana söyledi ama yazık garibim.
3 kişiye söyledim İbrahim. Üçü de hain ya. 3 kişiye söyledim.
Bana niye söylemiyor?
Ya bana söyleyecek.
Şeyda abla sana söyledim ya.
Söylemedim bana.
Şeyda ablaya söyledim. Söyledim, çektim kenara, dedim ki ben Kanadalıyım abla dedim.
Söylemedim. Hatırlamıyorum, duymadım.
İbrahim bombayı niye sana direkt veriyorlardı abi?
Ben bomba dağıtım uzmanıyım da o yüzden.
Yani bütün bombalar senden başlıyor.
Evet.
Ben vermiştim de.
<laughs> Evet, bomba İbrahim
Çok iyiydi.
Dedim sana Mary Jane sen hainsin diye, değil mi?
O değil diyor.
Ben bir iki saniye not alacağım Discord'dan.
Ama yemiyordu ki.
Sen ye diyordun.
Efendim sevgili YouTube, bu videoda sizlerle karşınızda olacak. Bence çok süper oynadık. Şeyda'yı göz göre göre astırdık. Masumları da kandırdık. Hainler olarak adeta anlaşmışçasına oynadık. Orada çok güzel de bir casus gördük. Hani Şahin olduğunu anlamış zaten. Direkt Şahin'i de ortadan kaldırmış olduk. Müthiş bir finaldi. Bir sonraki videolarda görüşürüz.